Memlekette gıda fiyatları aldı başını gitti. Vay canına ya, şu stokçular var ya, şu soğan stokçuları, patates stokçuları olmasa bu memleket ayağa kalkacak. Yaklaşım tarzı bu. Onun için her şeyi bıraktılar. PTT vasıtasıyla yeni dağıtım merkezleri açtılar. <laughs> Ya bu çözüm olmaz. Emin olun dünyanın hiçbir yerinde iletişimle ilgili bir kurum dağıtım müessesesi haline gelmemiştir ya. Yok böyle bir şey. PTT bakkallık yapıyor şimdi. İşin kötü tarafı PTT kendisi bakkallık yaparken sattığı mal piyasada daha ucuz. Ayçiçeğini almış, bilmem kaça satıyor, arada 5 lira fark var. Bakkala gidersen daha ucuz alıyorsun. Bunu bile göremiyor. Göremez. Çünkü meseleye sahip çıkma diye bir anlayış yok bu arkadaşlarda. Hemen birisini bulacaksın, tepesine indireceksin. Şu soğan mafyası, şu patates mafyası. Ya soğan ekip biçen adamla patates ekip biçen adam geçimini sağlayamıyor. Bırak ya. Arada birileri deveyi hamutuyla yutuyor. Bunu göremiyor. Tanzim satış mağazası açarsam PTT'de her yere gidiyor ya, o zaman problemi çözerim zannediyor. Niye? Çünkü işin başında bu işi bilen adam yok. Tarım Bakanı kusura bakmasın. Kendisine karşı olan sevgimiz başka, gerçekler başka. Böyle bir tarım politikası olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir tarım politikası.